Sen geç eve de ben bir Elif'e bakıp geliyorum hemen.
Oğlum kız yatmıştır, dinleniyordur.
Anne geç hadi geliyorum.
Çok teşekkür ederim Kenan Bey.
Ben teşekkür ederim. Biraz olsun nefes aldım sayende.
Merak ettik seni, iyi misin?
Ben varım yanında, merak etme.
Tekrar teşekkürler Kenan Bey.
O zaman size iyi günler.
Bahadır. Biliyorum sen Kenan Bey'in katil olduğunu düşünüyorsun. O yüzden böyle yapıyorsun.
Sen düşünmüyor musun? Bu herife güvenmekle çok büyük hata yapıyorsun.
İyi akşamlar Elif Hanım. Düşündün mü dediklerimi?
Komiserim lütfen beni bu işe karıştırmayın. Yani ben polis değilim ki ne yapabilirim?
Adaleti sağlamak sadece polislerin görevi değil Elif. O kasayı açmak zorundasın.
Yani çok basit bir şeymiş gibi konuşuyorsunuz.
Cinayete yardım ve yataklık etmekten gözaltına alınmak istemezsin herhalde.
Bahadır.
Emniyetimizin Elif Hanım'ı rahatsız etmekten başka işi kalmadı herhalde.
Seni ilgilendirmez.
Ha siz gelin, istediğiniz gibi kızı korkutun, sıkıştırın, sonra beni ilgilendirmez öyle mi?
Bahadır tamam.
Beni zorlama istersen.
Zorlarsam ne olur? Al tak kelepçeyi tak götür. Bununla mı korkutacağım beni?
Bahadır lütfen.
Tekrar konuşacağız.
Ne yapıyorsun sen?
Seni korumaya çalışıyorum. Gündüz Kenan Efendi, akşam bu herif. Elif konuşma bunlarla.
Yeter. Yeter Bahadır.
Peki. Affedersin, özür dilerim.